Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz yine dokuzuncu sınıf ders kitabı beşinci ünite birinci dersin ikinci kısmı arkadaşlar. Sayfa yüz elli beşte kalmıştık. Oradan devam ediyoruz. İstemi'a dinle, ilel hivari diyaloğu dinle ve ikra'hu ve onu oku, sümme sonra üktübhu onu yaz, fi defterike defterine yaz. Şimdi diyalogumuza bakıyoruz. El ebu baba, Selim Selim. Babayla oğlu konuşuyor. Babayla oğlu Selim konuşuyor. Bakalım. Mesaül hayr ya Selim. Mesaül hayr hayırlı akşamlar demek. Ya Selim ya Selim. Hayırlı akşamlar ya Selim. Min eyne. Bu bir soluk, soru kalıbıdır. Nereden? Ente sen kadimun geliyorsun. Sen nereden geliyorsun? Selim diyor ki Mesaün nur, hayırlı akşamlar ya ebi baba. Ebi baba benim babam demek. Hayırlı akşamlar baba. Ee, birisi mesaül hayır derse karşılık olarak mesaün nur diyoruz. İkisi de hayırlı akşamlar. Ene ben kadimun geliyorum. Min daril acezeti. Dar ev demek, aceze yaşlı. Yaşlı evi biz ona huzur evi diyoruz arkadaşlar. Huzur evinden geliyorum. El ebu baba darul aceze ti darul aceze mi yani huzur evi mi şaşırdı. Limaza niçin, zehebte gittin, ila hünake oraya, ila hünake oraya, oraya niçin gittin? Selim ne diyor? Li enneni çünkü ben, buradaki ye beni ifade ediyor. Li enneni çünkü ben zürtü ziyaret ettim. Zürtül müsinnine yaşlıları ziyaret ettim. Ve kaddemtü götürdüm. El hedaye hediyeler lehum onlar için. Çünkü ben yaşlıları ziyaret ettim ve onlar için hediyeler götürdüm. El ebu baba, haza bu tasarrufun bu yaptığın raiun harika ya büneyi oğlum. Bu yaptığın harika bir iş oğlum. Ve keyfe nasıl fekkerte düşündün. Fi haza bu bunu nasıl düşündün? Bu işi nasıl düşündün diye soruyor.
Selim Küntü idim ekra'u okuyor idim el Kur'anel Kerime Kur'an-ı Kerim okuyordum. Ve ra'eytü ve gördüm. Ayete ayet bir ayet gördüm. Yekulu şöyle diyordu Allahu Allah Teala fiha orada. Diyor ki e, çün, ben Kur'an-ı Kerim okuyordum ve orada bir ayet gördüm. Allahu Teala o ayette şöyle buyuruyordu. Ve ehsinu iyilik edin. İnne şüphesiz Allah'e Allah yuhibbu sever muhsinine iyilik edenleri. Bakara suresi yüz doksan beşinci ayeti kerime. Ve inde ve indema dığı zaman okuduğu zaman gara'etuha onu okuduğum zaman fekkertü düşündüm fizzehabi gitmeyi ila daril acezeti huzur evine gitmeyi düşündüm. Liyefrahe sevindirmek için müsinnune yaşlıları yaşlıları sevindirmek için huzur evine gitmeyi düşündüm. El ebu baba haza bu ceyyidün iyi gerçekten iyi. Fe müsaadetü yardım etmek müsinnine yaşlılara vacibun gerekir aleyna bize. Bu harika bir şey diyor. Yaşlılara yardım etmek bize de gerekir. Gâlen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem Nebi sallallahu aleyhi ve sellem gâle şöyle buyurdu. Leyse değildir minna bizden men lem yerham merhamet etmeyen sagirena küçüklerine velem değildir yüvekkir hürmet etmeyen kebirana büyüklerine. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Küçüklerine merhamet etmeyen, büyüklerine hürmet etmeyen bizden değildir. Sayfa yüz elli beşi böylelikle bitirmiş olduk. yüz elli altıya baktığımızda ecib cevap ver, anil esiletil atiyeti gelen sorulara cevap ver, hasebe göre ennasse parçaya, ennasse sabika geçen parçaya göre e, gelen sorulara cevap ver, sümme sonra ikraha onu oku. Burada beş tane soru vermiş. Bu beş soruyu az önce okuduğumuz parçaya göre arkadaşlar cevaplayacaksınız. Bunun yapılışını ben öğretmiştim. O yüzden hızlıca geçiyordum ama burada tekrar hatırlamış olalım. Birinci soru maza ne kâne idi Selim'in. Selim yakra'u okuyordu. Selim ne okuyordu arkadaşlar? Parçaya baktığımızda Kur'an-ı Kerim okuyordu. Şöyle yapabilirsiniz bu soruları cevaplarken. Direkt soru kalıbını şuradaki soru kalıbını atıp Kalan kısmı aynen yazıp sonuna da cevabı ekleyebilirsiniz. Benim yaptığım gibi. Kâne idi Selimün Selim yekra'u okuyor idi. Bakın buraya kadar olan kısmı yazdım soru kalıbına atıp sonra da El Kur'anel Kerim'i de yazabilirsiniz. Kur'an-ı Kerim okuyordu dedik. Bir böyle cevap verebilirsiniz. Bir de arkadaşlar direkt cevabı verebilirsiniz. Ne okuyordu arkadaşlar Selim? Burada hiçbir şey yazmayın. Direkt Kur'an-ı Kerim'de yazabilirsiniz. Cevabı yazabilirsiniz. İkisi de doğrudur arkadaşlar. Selim Kur'an-ı Kerim okuyordu. Şöyle yapalım. İkinci soru. Limaza niçin zehebe gitti Selim'ün Selim ila daril acezeti huzur evine niçin gitti? Selim huzur evine niçin gitmişti arkadaşlar? Onları sevindirmek için. Liyefrahel müsinnine şu parçamızda da geçiyor, bakabilirsiniz. Ee, şöyle de yapabilirsiniz. Ben kısa cevap verdim burada gördüğünüz gibi. Yaşlıları sevindirmek için. Ee, soru kalıbına atıp bu kısmı tamamen yazıp cevabı da ekleyebilirdiniz ama kısa cevap da verdik. Üçüncüsü eyyü hangi ayetin ayet ve cehet yönlendirdi Selim'i Selim'i ila ziyaretil müsinnine. Selim'i yaşlıları ziyarete yönlendiren ayet hangisidir? Orada zaten geçiyordu. Bakara mıydı? yüz doksan beş. Onu aynen yazabilirsiniz. Dördüncüsü mazane gale dedi el ebu baba li Selim. Selim'in babası ne dedi? Ne demişti arkadaşlar? Bu harika fikir demişti. Bu harika bir iş. Haza tasarrufun raiun. Beşincisi de mahüve o şey nedir diyor. Hadis, hadis, o hadis-i şerif. Ee, hadis-i şerif. O hadisi şerif nedir diyor. Ellezi öyle ki teallemehu ona öğreten Selim. Selim'e onu öğreten yani ziyaret etmesi gerektiğini öğreten hadis-i şerif nedir? Leyse minna diye başlayan hadis-i şerif. Buraya yazabilirsiniz arkadaşlar. Alttaki etkinlik ekmil tamamla el feragat boşlukları atiyeti gelen boşlukları tamamla müsteinen yardım alarak bili enne li enneyi kullanacaksınız arkadaşlar. E, li enne ile kema gibi fil misali örnekteki gibi örnek burada arkadaşlar. Limaza niçin zehebte sen gittin ila daril müsennine müsinnine huzur evine niçin gittin? O ne cevap vermiş? Bakın.
Dün de bahsetmiştim. Şurada da var. Arkadaşlar sen diye birisi sorarsa cevabını ne diye veririz? Ben. Ama o diye sorduğumuzda o nereye gitti? Yine cevap verirken o gitti diyoruz. Bakın burada zamirler arkadaşlar ortak. Ama senle sorulanlara ben diye cevap veriyoruz. Şimdi burada kullanacağınız yine şahıs zamirlerini arkadaşlar şahıs zamirleriyle soru sormuş. Bakın çekimli halinden anlayabilirsiniz. Ente'nin şahıs zamiriyle soru sormuş. Siz iyelik zamiriyle ona denk gelen zamirle arkadaşlar cevap vereceksiniz. Ee, diyor ki sen niçin gittin? O da ne diyor? Li enneni, çünkü ben zurtuhum, onları ziyaret ettim ve kaddemtu, götürdüm el hedaye, hediyeler lehum, onlar için. Sen diye sorduğunda ben diye cevap vermiş. Şurada y'yi kullandık arkadaşlar. Buraya geldiğimizde limaza, niçin, kara'e okudu, Aliyu, Ali, el kitabı. Ali kitabı niçin okudu? Şimdi biz diyeceğiz ki o, Ali yerine artık zamir kullanacağız arkadaşlar. Buradaki Ali yerine zamiri kullanacağız. Ali kitabı niçin okudu? Diyeceğiz ki Ali kitabı işte yani o kitabı. Şimdi Ali diye sordu arkadaşlar. Hatta şuraya ben tekrar yazayım. Hu, o, onun. Onu, onun anlamı var. Erkekler için kullanılıyor. Ha, bayanlar için kullanılıyor. Yine onu, onun aitlik bildiriyor. K erkekler için kullanılıyor. Seni, senin. Ki bayanlar için kullanılıyor. Yine seni, senin ve y arkadaşlar ortak kullanılıyor bu. Hem bayan hem erkekte. Bu da arkadaşlar beni, benim. Siz burada arkadaşlar o li enne'den sonra şu zamirlerden bir tanesini getireceksiniz. Buraya da yazmış oldum. Aklınızda bulunsun. Şimdi Ali'yi sordu. Ali niçin kitap okudu? Biz diyeceğiz ki e, o şunu kullanacağız, yani hu'yu kullanacağız. Ben yazdım. Li ennehu, çünkü o yuhibbu, seviyor el kıraati, okumayı. Çünkü o okumayı seviyor. Burada lienne'den sonra y geldi. Burada arkadaşlar ne geldi? Hu'yu getirdik. İkincisine bakalım. Limaza, niçin, rakibet bindi Nebile. Nebile bindi el hafilete, otobüse. Nebile otobüse niçin bindi? Şimdi Nebile biz diyeceğiz ki o otobüse şunun için bindi. Arkadaşlar bayan olduğu için hangi zamiri kullanacağız? Ha'yı kullanacağız. Hemen yazıyoruz.
Li enne ha'yı getirelim arkadaşlar. Li enneha çünkü o zahibetün gidiyor, ilel medreseti okula gidiyor. Üçe bakıyoruz. Limaza niçin nusaidu yardım ederiz el muhtacine muhtaçlara niçin yardım ederiz? Biz bakın yardım ederiz. Biz yardım ederiz arkadaşlar. Bizde de na'yı kullanırız. Onu yazmayı unutmuşum. Buraya yazdım. Li ennena na biz arkadaşlar. Li ennena çünkü biz nehtemmu önem veririz. Bir teavüne yardımlaşmaya fil müçtemi'i toplumda. Biz diyor toplumda yardımlaşmaya önem veririz. Yardımlaşmaya önem veririz. Çünkü biz toplumda. Ve son sorumuz limaza niçin nettebi'u tabi oluruz ef'ale fiillerine kimin er Rasule Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yaptıklarına ef'al fiiller yaptıklarına niçin tabi oluruz? Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem arkadaşlar erkek, biz o yüzden o'yu kullanacağız. O neydi? Şurada da kullanmıştık. Li ennehu diyeceğiz arkadaşlar. Li ennehu. Çünkü o diyoruz. Li ennehu. Çünkü o ehsenü en güzel kudüveten linnası örnektir. Linnası insanlar için. Sanırım anlaşılmıştır. İstemiyor dinle ilel uniyeti şarkıyı dinle ve e'idha onu tekrar et sümme sonra üktübha onu yaz fi defterike defterine. Artık bu ibareleri öğrendiniz. Farklı olanları yazıyorum arkadaşlar. İlk defa çıkanları. Burada bir şarkı vermiş. Onu e, dinleyip tekrar edip sonra da defterimize yazmamızı istiyor. Şarkıya bakıyoruz. Hayati, hayatım, bil kıyami, e, değerlerle ehla daha tatlıdır. Hayatım değerlerle daha tatlıdır. Yine aynı şeyi kullanmış. Hayati bil kıyame ehla, hayatım değerlerle daha tatlıdır. Ve gayeti e, hedeflerim biha bunlarla yani değerlerle ulyen daha yücedir. Ulyen daha yücedir. Ve küllü e, bütün saadeti mutluluğum, bütün mutluluğum enni şüphesiz ben Bi mes'uliyetin sorumluluğundayım. Ehya canlandırma. Şüphesiz ben canlandırma sorumluluğundayım. Yine hayati bil kıyami ehla yukarıda geçmişti. İlahu, ilahı, ilahün nasi insanların ilahı, kerremeni beni yüceltti. Li enni çünkü ben lestü değilim adiyen sıradan. Çünkü ben sıradan değilim. Ve yefrehu mutlu olur. Lev şayet eğer e, ulaqiyehi ona ulaşırsam hu e, şayet ona ulaşırsam mutlu olur. Bir ruhin ruhla ehsenet güzelleştirilmiş se'ye çabalarını çabalarını güzelleştirmiş bir ruhla eğer ona ulaşırsam mutlu olur. Buradan sonrası arkadaşlar yukarıda geçenlerin aynısı. O yüzden tekrar etmenin bir manası yok. Sayfa yüz elli sekizdeyiz. İkra oku e, kelimati kelimeleri atiyeti gelen kelimeleri oku ve ha onu tekrar et sümme sonra sil birleştir beyni arasını el kelimati kelimelerin ve ezdadiha onu zıttıyla zıtlarıyla kelimelerin arasını eşleştir. Kema fil misali örnekteki gibi. Burada altı tane kelime vermiş. Bunların anlamlarını bileceksiniz ve zıt olanlarıyla eşleştireceksiniz. Hemen yapalım arkadaşlar. El uhuvvetü kardeşlik, el harbu savaş, es selamü barış, el hıyanetü ihanet, el emanetü güvenilirlik, el adu, e, adavetü düşmanlık. Mesela arkadaşlar burada esselam barış vermiş. Yukarıda eşleştirmişti savaşla. El emanet güvenilirlik. Burada neyi eşleştireceğiz? Hıyanetle eşleştireceğiz arkadaşlar. Şu şekilde artık diğeri de zaten düşmanlıkla kardeşlikte onları da eşleştirirsiniz. Son sayfamız kaldı. Onu da yapıp bitirelim bu dersimizi. yüz elli dokuzuncu sayfada koy alameti, alametini koy, e, sahih doğru yani tik alametini koy. Nereye? Emame önüne es sıfatil e, sıfatların icabiyeti olumlu. İcabi olumlu. Olumlu sıfatların önüne tik işaretini koy ve alameti hata yanlış işaretini emame önüne sıfatı e, sıfatı selbiyeti, selbiye olumsuz demek. Olumsuz sıfatların önüne de çarpı işaretini koymamızı istiyor. Muhlisun dürüstlük arkadaşlar. Mühezzebün terbiyeli. Zalimin zalim. Kesul tembel. Beşuş güler yüzlü. Hainün hain. Adil Adil, cahilün cahil, sadıkun doğru, emin güvenilir. Muhlis dürüstlüktü, güzel bir olumlu sıfat, o yüzden tik koyduk. Mühezzep terbiyeli, olumlu sıfat tik koyduk. Zalim olumsuz sıfat çarpı koyduk. Kesül olumsuz sıfat çarpı koyduk. Beşuş güler yüzlü olumlu sıfat tik koyduk. Hain olumsuz çarpı, adil olumlu tik. Cahil çarpı, sadık olumlu doğru, emin olumlu tik koyduk arkadaşlar. Burada da üktüp yaz, nasen e, parça yaz, gasiren kısa bir parça yaz. An hüsnül huluk güzel ahlaktan e, kısa bir parça yaz. Artık arkadaşlar bunu kendiniz, bu yukarıda güzel ahlakları verdi zaten. Kendiniz cümle oluşturabilirsiniz. Beşinci ünitenin e, birinci dersi bitti. Beşinci ünitenin ikinci dersine geçeceğiz inşallah. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.